Enes Doğan var.
He.
Evet değerli güreşseverler, şu anda er meydanımızı Manavgat Şoförler Odası Başkanımız Sayın Muammer Ünal er meydanımıza teşrif ettiler.
Neymiş?
Kendilerine komitemiz adına hoş geldiniz diyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Ne yapacak? Neyse. Neyse bunları saklayalım. Alisan. Alisan da bitirir ya. Bak ustanın yaptığını yapalım. <laughs> Dış kazık iç paça mı?
Şey değil.
Şimdi dış kazık iç paça mı?
Dış
Tamam. İç kazık, iç kazık, dış paça.
Evet davulcular, değerli güreşseverler, kurallar gereği birinci turda sekiz çift baş pehlivanımız güreş tutuyor.
He. He. Şimdi tek satacak. Aa, felaket. Bak bak şimdi.
Baş pehlivanlarımıza şöyle kuvvetli bir moral alkışı istiyoruz.
He.
Toz koparan boyu pehlivanlarımızın dikkatine.
Bu da bitti bak.
Toz koparan boyu pehlivanlarımız esme işlerimiz başlamıştır.
Evet pardon.
Çok acele esnenme yerine gidiniz. Tekrar ediyorum. Toz koparan boyu pehlivanlarımız. Gelmeyen pehlivanlarımızın hakkı zayi olacaktır.
Süleyman kazandı. Kazandı. Ha, işte kazandı ya gidiyor. Kaan Kaya'yla mı güreşiyor? Alisan, Alisan kimle güreşiyor? Kaan Kaya değil mi?
Evet değerli güreşseverler, şu anda er meydanımızı Yeniden Refah Partisi Antalya İl Başkanımız Sayın Atınç Korkmaz yönetimiyle birlikte er meydanımıza teşrif ettiler.
İpler açıldı.
Kendilerine komitemiz adına hoş geldiniz diyoruz.
Kaan Kaya ya. Kaan Kaya.
Sağ olsunlar, var olsunlar.
Öyle öyle. Yok, ensesine bakınca bildim ya. Ee, Ahmet Bahçe eseri. Kaan Kaya'yı ben Ankara'da bir seri muhteşem bir güreş yapıyor.
Osman Özgül Arif Akın müsabakasında başpehlivan Osman Özgül'e birinci ihtarı verilmiştir.
İyi, iyi çalışmış, iyi çalışmış. Şimdi kılçık yemeden atabiliriz.
on numaralı hakemin önünde Alisan Batmaz Kaan Kaya ile karşılaşıyor.
Antrenör Ercan Keskin çok acele protokol tribünü önüne. Sayın Ercan Keskin.
Furkan Durmuş Altun Menderes Saltık müsabakasında başpehlivan Menderes Saltuk'a birinci ihtarı verilmiştir.
Tozkoparan boyu pehlivanlarından Salih Yıldız. Tozkoparan boyu pehlivanı Salih Yıldız.
Vay Adige.
Sana yapılan son çağrıdır.
Hadi Adige, hadi bakalım bas.
Çok acele meydanında hazır olunuz.
Olmadı. Adige felaket.
Davulcular, büyük orta boyu pehlivanlarımızın dikkatine. Kura çekimleriniz kura çekim yerinde başlamıştır.
Ne? Ben de öyle tahmin ediyorum.
Çok acele kura çekim yerine gidiniz.
Yapacak da bir türlü yapamadı.
Büyük orta boyu pehlivanlarımız.
Baş altından çıkarken çok güzel güreşiyordu.
Vur davulcu.
Şimdi olmadı. Çok yoruldu şu anda. Toparlanmaya çalışıyor. Güç dengesini
Evet, kapı davullarının tamamı yanıma.
uzatmaya gidecek herhalde.
Evet, bir davul bir zurna vursun.
Erkan Taş Serkan Serttürk müsabakasında başpehlivan Serkan Serttürk'e birinci ihtarı verilmiştir.
Orada vur, orada, orada. Bir davul bir zurna orada vur.
Sağlık görevlilerimiz er meydanına müdahale edelim. Sağlıkçılar.
Tamam. Sakatlandıysa bitti zaten. Birazdan biter. Değil mi?
Uzmanlar önemli. Bana, bana bırakmak için zamanla da kazanıyor büyük bir
He, o da olabilir.
Osman Özgül Arif Akın müsabakasında başpehlivan Osman Özgül'e ikinci ihtarı verilmiştir.
Şimdi bitebildim. Kaldır kafasının üstüne dik çevir. O kadar basit yani. Nasılsa güçlüsün değil mi? Niye yapmıyorsun bunu? Arkadan oynarken üstten önden şey yapman lazım yani. Şimdi geriden hemen birden harekete geçmen lazım. Ha şu turkuaz oyunu neymiş? Ne? Turkuaz. Merak ettim onu. Kim biliyorsa. Ha, şu içi bulman lazım iç. Faruk Akkoyun da şey oradaymış.
O da iyi. O da iyi bir oldu.
Ee, o ikisi de iyi dayanıklılar.
Sakat olmazsa iyidir o buradan.
Yani aslında o da birinci olarak çıktıydı ama sonradan ne olduysa bir durdu yani. Bu sakatlıklar çok tehlikeli oluyor yani. Demek ki sakatlandığın zaman iş bitiyor yani. Serttir mi?
Sağlık görevlilerimiz er meydanına müdahale edelim. Sağlıkçılar.
Hadi bitir artık.
Ayağında türlü bu arada bak.
He?
Arada, arada, arada bak. Arada, arada bak.
Davulcular, davulcular,
Bak.
He.
davulcular.
Göz ayağın.
He.
Ara sıra var ya bak orada var.
Hmm.
Beyazlı var.
Tamam. Hayret, o giren adam nasıl girmiş? Onlar niye girememiş? Onu merak ettim. Aha bak biri daha girdi.
Evet değerli güreşseverler, kıymetli konuklarımız, şu anda
Bak bak bu kim? Bu kim? Bu kim? Hani yasaktı?
güreşin kalbinin, evet Türkiye'de güreşin kalbinin attığı Manavgat Ilıca Er Meydanımızı Bu er meydanında on iki yıldır ağalıklar yapan Sea Planet, Sea World, Corolla, Valentin, Season Quality gibi birçok beş yıldızlı otellerin sahibi. Gönlünün kapısını da, otellerinin kapısını da on iki yıldır bizlere açan, on iki yıldır bu er meydanında ağalık alan Manavgat'ın ağası, ağaların ağası Sayın Hasan Özden er meydanımızda. Çok değerli ağamız Sayın Hasan Özden'e, güreşlerimizin tertip komite başkanı, aynı zamanda Manavgat Belediye Başkanımız, Operatör Doktor Sayın Niyazi Nefi Kara adına hoş geldiniz, şerefler verdiniz diyoruz. Yine beraberlerinde Yeniden Refah Partisi Konya Milletvekilimiz Sayın Ali Yüksel. Er meydanımıza teşrif ettiler. Kıymetli vekilime hoş geldiniz, şerefler verdiniz diyoruz.
O anlamaya gidecekler herhalde. Şimdi bitirebilir. Ne?
Evet Davut Pınar. Değerli güreşseverler, marifetler iltifata tabidir. Bu anlamda on iki yıldır bu er meydanında ağalıklar alan, tabi on iki yıl önce de birçok Manavgat bölgesinde yapılan güreşlerde ağalık anlamında her zaman maddi manevi desteklerini esirgemeyen on iki yıldır pehlivanlara, pehlivanların ailelerine, otellerinin kapılarını sonuna kadar açan çok kıymetli ağama bir maniyle teşekkür etmek istiyorum.
Hadi yani
Dağlara taşlara destanlar kazdıran, çöllere düşüp yollar açtıran sevdalar isterim. on iki yıldır bu er meydanında ağalık alan, ağalığın yanında güvenlik güçlerimize, polisimize her zaman yardımlarıyla, deyim yerindeyse gariban babası değerli Hasan Özden ağama şöyle coşkuyla yapalım alkışları, alkışlar saymam.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Erkan Taş Serkan Sertürk müsabakasında Serkan Sertürk'e ikinci ihtarı verilmiştir.
Oğlu karşıda karşıda.
Kıymetli güreş severler,
Ali İhsan Batmaz Kaan Kaya müsabakasında başpehlivan Kaan Kaya'ya birinci ihtarı verilmiştir.
Hakem kule
kıymetli güreş severler, saygıdeğer konuklar, on ikinci Manavgat Yağlı Pehlivan Güreşleri Tozkoparan boyu dördüncü tur otuz iki pehlivan.
Menderes Saltuk Furkan Durmuş Altın müsabakasında başpehlivan Menderes Saltuk'a ikinci ihtarı verilmiştir.
Pehlivan, pehlivan.
gel buraya gel.
Avrupa sarayları yıkıldı oldu Arap.
Kule hakemin karşısındayım.
Kaptan kafa hükmetti parmaksız koca Arap.
Karşısında bak.
Boyunu ölçtüler, geldi dört arşın. Kefenini biçtiler, geldi on iki arşın. Pehlivanım, ona bile kalmayan bu meydan sizlere, bizlere de kalmayacak pehlivan. Allah Allah illallah Muhammedur Resulullah. Haydi aziz seyircim, kurban olurum o güzel ellere, geleceğin baş pehlivan namzetlerine alkışlarla diyelim maşallah. Haydi aslanlar, Allah derman versin.
Yorganlama yapmam lazım. Çekil hadi. Ne bir numarada kim? Çeksene orada. Ha bitti. Faruk Akkoyun Okan Acar'ı yendi.
Okan Acar Faruk Akkoyun müsabakasında başpehlivan Faruk Akkoyun galip.
Oo süper. Evet. İşte yattığı yere kaldı. İşte yattığı yere kaldı. Çocukları çekelim.
altmış bir yıldır hareket altmış bir yıldır hareket ediyor.
Hı? Evet. Sağ olasın. Sen içiyor musun? Teşekkür ederim seni. Dur şu Ali Sam. Ben bunu herhalde herhalde puanlamaya gidiyor.
Ali Sami yenici oyun. Ali, Ali Sami olmasın ben var ya. Şeyin, Garip Ramazan yanına gittikten sonra korku dönüyor biliyor musun?
He.
Garip Ramazan giderdim koçta spor yap, yap derim, anlıyor musun?
He.
Birkaç oyun öğrenirim yani ben. Çünkü Ali Sami'de o, o şey beceri var. Oyun yok onda, oyun yok. Şimdi oyun, işte oyun yok.
Güç var da oyun yok.
İşte oyunu bir şeyden alacak. Garip Ramazan'ı öğretecek. Bak Garip Ramazan'ı şeyi öğretti, ne oldu sana?
Arif Akın galip.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Arif Akın Osman Özgül'e galip.
Osman Özgün. Osman Özgün Normal ya, normal.
Evet. İyi yakaladık.
Ondan sonra adam orada final yaptı.
Tabii canım.
Yapmıyor. Sen korku dönüyorsun, anlıyor musun?
Evet. Hadi Ali. Sen kaldın bir herhalde. Furkan Durmuş altında o. Çocukların güreşleri çok.
Mehter dur. Kurasını çeken büyük orta boyu pehlivanlarımızın dikkatine, çok acele pehlivan giriş kapısında er meydanına girmek için hazır olunuz. Kispetler giyilmiş bir şekilde pehlivan giriş kapısında hazır olunuz. Mehter vur.
Ali İhsan Batmaz Kaan Kaya müsabakasında baş pehlivan Kaan Kaya'ya ikinci ihtarı verilmiştir.
Tamam, ihtarlarla gidecek durumunu gösteriyor. Şurada da Furkan Durmuş Altın var, evet, en köşede. Bunlar puanlama henüz başlamadı ya. Çok olmadı. Menderes Saltuk'u yenecek herhalde Furkan Durmuş Altın. Baksana bastırıyor. Faruk'un üstüne yıkacak herhalde. Tam Faruk da orada duruyor. Yo, Okan Acar duruyor. Oh, bak. Üstüne üstüne gidiyor. Çekil çekil, sakatlanacak.
Bak bak. Çocuk. Oo, oo, oo. Harika. Bak bak çocuklar. Of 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 of. Vay yavrum vay. Fırtına gibi esiyorlar ya. Hadi hadi sana. Kaan Kaya da harekete geçmiyor ki. Bir şey yok ya. Ve harekete bak çocuklar. Harikasın. Gördün mü çocuğu? Ya güreşen onlar. Gerçekten muhteşem. Onlar çekiyor. Arkadaşlar onları bekliyor. Bu çocuklar yetişmiş. Biz de bunu yapıyoruz. Başka bir şey yapmıyoruz ki. Vay yavrum vay. Hareketlere bak çocuklar. Maşallah. Bir de beklemiyorlar biliyor musun? Hiç şeye falan kalayım diye uğraşmıyorlar. Yani güreşiyorlar yani. Oo süper.
Baş pehlivanlarımızın puanlama saati gelmiştir.
Şuna bak. Ya şunu genel alayım ben. yirmi dakikada nasıl yükleyeceğiz?
Şu yağcıya ben yağcıya ben bu değil. Yağcı çok eski.
Tamam.
Yağcı biliyorsun şu
Evet. Tamam.
O da çok eski adamlardan. Bizim buradaki yapanlar.
Şu, şu çocuk yatıyor orada kaldı ya. Yalnız Alisan
Bunlar şu Soner.
Yağda bak, yağcı bak, yağcı orada bak, bak, yağ, bak, yağcı orada bak. Ali sana yağ işi yapıyor.
Tamam.
Onu, onu, onu yağ, pehlivan yağ sürerken çek fotoğrafını, şeyini görüntüyü, bir röportaj yapacak.
Tamam.
İyi olur bak, ses getirir bak. Onda çok, onda çok bilgi var.
Ali nerede göremedim.
Arkadaşlar şimdi yağcı falan şimdi en orta.
Davulcular,
Kim, kim gelsin yanına? En, en ünlüsü kim?
büyük orta boyu pehlivanlarımızın dikkatine salınmak üzere er meydandaki yerlerinizi alınız.
Hepsi birbirine önde diyorum.
Büyük ortalar.